Merhabalar, Göksel'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün baklavalık yufkadan çok güzel tahinli, cevizli tatlı yapacağız hep birlikte. Bunun için bir su bardağına yakın cevizim var rondodan geçirdiğim. Ee, bir su bardağına yakın pudra şekerim, bir çay bardağı sıvı yağım, bir su bardağına yakın da tahinim var. Pudra şekeriyle tahini güzelce ilk aşamada karıştıralım. Eğer evinizde pudra şekeriniz yoksa bunun için normal şeker de kullanabilirsiniz. Tahinimizle pudra şekerimizi karıştırdık. Çok güzel oldu. Cevizimiz de burada. İlk katını aldım hazır baklavalık yufkanın. Az miktarda üzerine sıvı yağ serpiştiriyorum. Daha sonra ikinci katını alalım. İkinci katını da üzerine koyup bu kata da bir miktar yağ serpelim. Şimdi tahinimizden arasına koyup biraz ceviz ilavesi yapalım. Ve rulo şeklinde güzelce sıkı bir şekilde saralım. Yufkalarımızı bu şekilde hazırlayıp tepsimize güzelce yerleştireceğiz.
Yufkalarımızı bu şekilde sardık. Şöyle de göstereyim. Çok da güzel oldular. yüz seksen derece ısıttığımız fırında üzerleri kızarana kadar, e, pişireceğiz. Çok güzel kızardılar. Şimdi artık fırından çıkartalım. Harika oldular. Gördüğünüz gibi muhteşem duruyorlar. Tatları da zaten çok güzel oluyor. Ben ilk sıcaklığı geçtikten sonra üzerlerini pudra şekeriyle süsleyeceğim. Böyle de tüketebilirsiniz. Pudra şekeriyle de servis yapabilirsiniz. Ayrı bir görselliği olacaktır. Gördüğünüz gibi harika oldular. Çıtır çıtır, nefis, kurabiye tadında. Cevizli, tahinin birbirine yakıştığı harika tariflerden bir tanesidir. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlara afiyetler olsun diyorum. Ee, Göksel'in Mutfağı'na bu arada abone olmayı unutmayın lütfen. Diğer tariflerde yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.